Herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim. Çok şükür. Bu delayı koyduğumdan beri ghostçuların içinden geçiyorum arkadaşlar. Çok mutluyum, çok mutluyum. Artık oyun oynayabiliyorum. <laughs> Çok şükür, çok şükür. Artık şüphe etmeye başlamıştım ya sorun bende mi diye gerçekten. Ondan sonra neyse şimdi gameplay'e geçelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay. Onları son anda gördüm biliyor musunuz? Biri var. Biri var.
This ends now, Megatron. Prime still breathes. How tedious.
Arkadan biri geldi.
Debris is all that remains.
<laughs> Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Öldün mü lan?
I am Megatron. Prime still breathes. How tedious. Prime, you always arrive late to the party.
<laughs> Kızı havada vurdum. Gel lan buraya. Kaçma lan.
Prime, you always arrive late. A true war begins. I am Megatron. You fight well for an insect. This is not the end.
Ya Megatron'la yenemiyorum ya. Nasıl olacak? Adamlar birliği. Aslında arkadakiler sıkmasaydı onu ben çok kolay alırdım ha. Adam pek oynayamadı çünkü. Atla lan oradan.
<laughs> Ne oldu lan? Yarım saattir pusuyordun. Sanki Fatih'e kasıyor. Bu ne oğlum? Üçüncü de çıkmayacak herhalde. Bugün çıkmayacak bence. Düşünmüyor çıkmayı. Aa, o da burada. Nasıl yani? Ya oğlum. Ya böyle bir maç yok ya.
We're the best.
Ya gerçekten böyle bir maç yok ya. Ya böyle arkadaş ya. Az kill ama güzel kildi, güzel. Fıstık gibiydi vallahi, fıstık gibiydi.